Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'ndan Türk şirketine milyonlarca dolarlık yatırım, daha önce böylesini yapmamışlardı. Değerli izleyenler, Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası bugüne kadar elektrikli araç şarj istasyonu ve dağıtık enerji üretimi alanındaki en büyük finansmanını Enerjisa Enerji'ye sağladı. Banka ve şirket yaklaşık 2 milyar lira finansman anlaşmasına imza attı. İmza töreni sonrasında Anadolu Ajansı muhabirine açıklama yapan Parşat, söz konusu finansmanın bankanın faaliyet gösterdiği ülkelerde bugüne kadar elektrikli araç şarj istasyonu ve dağıtık enerji üretimi alanında sağladığı en büyük finansman olduğunu ifade etti. Nandita Parşat, şarj altyapısının insanlar elektrikli araç almaya başlamadan yaygınlaşması gerektiğini ve elektrikli araç altyapısının kurulmasının ulaşım sektörünü karbonsuzlaştırmak için ön koşul olduğunu vurguladı. Parşat, bu yılın EBRD'nin yatırımları için bir dönüm noktası olduğunu ifade ederek sözlerini şöyle tamamladı. Daha önce taahhüt edildiği gibi EBRD'nin tüm aktiviteleri 1 Ocak 2023 itibariyle Paris Antlaşması'nın hedefleriyle uyumlu olacak. Bu açıdan bizim için bu yıl bir dönüm noktası diyebiliriz. Artık temiz kaynaklar sadece iklim değişikliği için değil, birçok ülkede ekonomik olarak da en iyi seçenek haline geldi. Yenilenebilir enerjide maliyetler düşüyor. Daha fazla yeşil ve temiz enerjiye yatırım yapılması giderek daha fazla bir ekonomik gereklilik oluyor ifadelerini kullandı. Murat Pınar ise dünyada gelecek 5 yılda yenilenebilir enerji kapasitesindeki büyümenin son 20 yıldaki artışa denk olacağının öngörüldüğünü söyledi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.